أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah ve etûbü ileyk ya rabbel alamin. Evet. Tariku İbrahim aleyhisselam fil istidlal, istidlalde delil getirmede İbrahim aleyhisselamın yolu. Veli İbrahim aleyhisselam makamatun, İbrahim aleyhisselam için makamlar vardır. Evveluha, birincisi ma'a nefsihi, nefsiyle olan makamıdır. Ve huve kavluhu, o da Allah-u Teala'nın şu kavlidir. Felemma cenne aleyhi'l-leylu ra'a kevkeben kâle hâzâ rabbi. Felemma cenne aleyhi'l-leylu, e, gecenin karanlığı o, kaplayınca, değil mi?
Beş.
E, o gece ona kapkaranlık olunca, he?
Beş.
Ra'a kevkeben, bir yıldız gördü. Kâle hâzâ rabbi dedi. Bu benim Rabbimdir. Felemma efele, ne zaman batınca kâle la uhibbul afilin, ben batanları sevmem dedi.
Beş.
Ve hâzihi tarikatul mütekellimin, bu kelam alimlerinin yoludur. Fil istidlali, istidlalde delil getirmede e, bi tagayyuriha e, ala hudusiha. Yani bu değişiklikten dolayı efendime söyleyeyim e, hadis olduğuna dair. Yani değişiklik varsa demek ki nedir o?
Beş.
Hadistir.
Beş.
Onun için ne diyor kelam alimleri? El alemu hadithun.
Hadis.
Liennehu mütegayyir. Çünkü değişikliğe uğruyor. Değişikliğe uğruyorsa demek ki nedir? Hadistir.
Hadis.
Mantıkta çok delil getirir. Mantıktaki o meşhur delillerde mantıkta.
Beş.
El alemu hadithun liennehu mütegayyirun fekulu mütegayyirun hadithun fel alemu hadithun. Sümme innallâhe teâlâ medahahu alâ zâlike. Sonra Allahu Teala o İbrahim Aleyhisselam'ı medhetti alâ zâlike, bu istidlal sebebiyle. Fekâle, ve dedi ki ve tilke hüccetuna, bu biz işte bu nedir? Bizim e, delilimizdir, delillerimizdir. Hüccecuna. Hüccetuna değil mi?
Hüccetuna.
Ha. Hüccetuna, işte bu nedir bizim?
Delilleri.
Delilimizdir. Evet.
Ve hâzâ ve tilke hüccetuna. İşte bu nedir? Bizim delilimizdir. Ateynaha, biz onu verdik İbrahim'e, İbrahim ala kavmihi, kavmine karşı. Ve thaniha, ikincisi, ha onun makamları var dedik ya, ikincisi nedir? Haluhu ma'abihi, babasıyla olan durumudur. Ee, ve huve kavluhu, o da şu sözü Allah-u Teala'nın sözünde olduğu gibi ne diyor? Ya ebeti, ey babam, lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru, niçin sen ibadet ediyorsun ma la yesma'u, işitmeyen, ve la yubsiru, görmeyen, ve la yughni anke şey'en, sana hiçbir e, fayda sağlamayan, değil mi? E, o putlara niye ne yapıyorsun? İbadet ediyorsun.
Evet.
Ve thalithuha, üçüncüsü ma'a kavmihi, kavmiyle olan e, durumudur. Bil kavli vel fiili, söz ve fiil ile. Ve huve kavluhu, da şu sözüdür. Fecealehum cüzâzen. Fecealehum e, cüzâzen. İbrahim ne yaptı? E, cüzaz yaptı. Yani paramparça etti onları.
Evet.
Tamam mı? Fecealehum, onları kıldı. Ne kıldı? Cüzâzen, paramparça kıldı. Yani hepsini paramparça etti.
Evet.
O putlarına. İlla kebiran lehum, ancak o putların içerisinde büyük olanı bıraktı yani. Niye? Leallehum ileyhi yerciun. Leallehum ileyhi, belki ileyhi o puta, o büyük puta yerciuna, onlar müracaat ederler, danışırlar diye yani onu bıraktı yani.
Evet.
Tamam. Ve rabi'uha, dördüncüsü haluhu ma'a meliki zamanihi Nemrut, zamanının e, meliki Nemrut'la olan durumudur. Ve ve kavluhu, Allah-u Teala'nın şu kavlinde bu beyan ediliyor. <clears throat> Rabbi, e, Rabbillezi, İbrahim dedi ki Rabbi, Rabbiyellezi, benim Rabbim Rabbiye, benim Rabbim ellezi, öyle bir Rab'dir ki yuhyi ve yumitu, hayat veren ve öldürendir o. Festedelle ala rububiyeti, İbrahim Aleyhisselam Allah'ın rububiyetine, Rablığına delil getirdi bir fiilin e, işlerle ki e, ya'cizu anhu gayruhu, başkası ondan aciz olan, yani başkasının aciz kıldığı işlerle ne yaptı? Delil getirdi.
Evet.
Minel ihyai, işte e, hayat verme, vel imadeti, öldürme ve ityan-ı şems minel meşriki, işte güneşi doğudan doğdurma, değil mi?
Evet.
Ve Musa Aleyhisselam avvele fi ekseril emri, Musa Aleyhisselam ise avvela dayandı. Yani itimat etti. Yani e, artık delil getirdi. Fi ekserul emri çok işlerde ala delaili İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın delillerine ne yaptı? İtimat etti, dayandı. Onun delilleriyle ne yaptı? Delil getirdi.
Getir. Evet.
Aleyhisselam. Ve zâlike e, bu da li'ennallâhe Teala Allahu Teala haka. Bunu ne yaptı? Hikaye etti. Fi sureti Taha. Taha suresinde bunu hikaye ediyor. Kâle femen rabbukuma ya Musa. Firavun dedi ki kâle Firavun yani Firavun dedi ki femen rabbukuma yani Rabbiniz de kimmiş? Oldu değil mi? Ya Musa, ey Musa. Kâle Musa dedi ki Rabbunellezî a'ta kulle şeyin. Bizim Rabbimiz ellezî öyle bir Rab'dır ki a'ta kulle şeyin e, halkahu. Her şeye varlığını verdi. Yani her şeye varlık, o, o her şeyin varlığını o verdi yani. Tamam. Sümme heda sonra hidayete erdirdi değil mi? Evet, yani hidayete erdirendir. Sonra hidayet verendir.
Evet.
Hidayete erdirendir. Tamam.
Evet.
Evet. Ve hâzâ bi'aynihi, işte diyor bu aynısıdır. Huve delilüllezî zekarahu İbrahim. İbrahim Aleyhisselam zikrettiği delilin aynısıdır aleyhisselam. Fi kavli sözünde ellezî halakani fehuve yehdini. O Rabbim ki değil mi? Halakani yaratandır. Fehuve yehdini doğru yolu gösterendir. Tamam.
Evet.
O beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Ve kâle fî sureti Şuara, Şuara suresinde dedi ki Rabbukum ve Rabbu âbâikumul evvelîn. Evet, Rabbukum sizin Rabbiniz ve Rabbu âbâikum ve babalarınızın Rabbi el-evvelin, önceki babalarınızın Rabbidir, atalarınızın.
Atalarımızı diyoruz.
Evet. Ve hâzâ huvellezî kâle İbrahim, işte bu İbrahim Aleyhisselam'ın dediğin aynısıdır. Rabbiyellezî yuhyi ve yumitu. Benim Rabbim odur ki yuhyi ve yumitu, hayat veren ve öldürendir. Felemma lem yektefi Firavunu, Firavun bununla iktifa etmeyince, yetinmeyince, yani bu delil benim için yetersiz deyince, he?
Evet.
Ve talabehu bir şeyin ahara, Musa Aleyhisselam'dan başka şeyler talep edince kâle Musa, Musa Aleyhisselam dedi ki Rabbul meşriki vel mağribi. O e, doğunun ve batının Rabbidir. Ve ma beynehuma, ve bu ikisinin arasındakilerin Rabbidir. İn kuntum ta'qilun. Ee, eğer efendime söyleyeyim e, aklınızı böyle kullanırsanız, aklederseniz yani. Ha. Tamam.
Evet.
Kâle İbrahimu ee, bir bak bakayım şunu.
Kim o? E, hayran bir beş dakika inşallah bir ders yapıyor. Ders bitsin öyle inşallah. Ha, buyurun. Evet. Kâle İbrahimu Rabbiyellezî yuhyi ve yumitu. Değil mi? Orada mıydı biz?
Evet.
Kâle İbrahim, ha yok aşağıda gel otur. Ve hâzâ huvellezî. İşte bu Rabbül Meşrik vel Mağribi dedi ya Musa Aleyhisselam.
Evet Seyda.
Ve hâzâ huvellezî, işte bu odur. Kâle İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın dediğin aynısıdır yani.
Firavun yetinmedi Seyda.
Fe innallâhe ye'tî bi'ş-şemsi minel meşriki fe'ti biha minel mağribi. Allah dedi güneşi ne yapar? Ee, şarktan doğdurur. Fe'ti biha minel mağribi. Sen de onu garptan doğdur. Anladın mı? Batıdan doğdur bakalım. Yani Allah doğudan doğduruyor o güneşi. Sen de batıdan doğdur bakalım dedi yani. O Nemrut.
Hı.
Ve emmâ nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem fe iştigaluhu bid-delaili ale tevhidi ve nübüvveti vel maadi ekseru azharu. Bizim nebimize gelince feştigaluhu, onun iştigali bir delaili, delillerle iştigal, yani deliller getirmesi ne üzerinedir? Ale, ne üzerine? Ale tevhidi, tevhid üzerine ve nübüvveti, nübüvvet üzerine vel maad, ahiret üzerine. Ekser ve azharu, çok fazla ve zahirdir. Min en yuhtace ile zikri, efendime söyleyeyim, zikre ihtiyaçtan, zikredilmeye ihtiyaçtan çok zahir ve çok fazladır. Yani sayılamayacak kadar çoktur. Fe innel Kur'ane memlu'un minhu, Kur'an bunlarla doludur. Vakat kâle Teala, Allah-u Teala buyuruyor. Ud'u ila sebili rabbike. Rabbinin yoluna ne yap? Çağır.
Davet et.
Bil hikmeti, hikmet ile, vel mev'izetel haseneti, güzel öğütle. Ve cadilhum billetihi ahsenu, ve onlarla mücadele et, billeti hiye ahsenu, en güzel şekilde onlarla ne yap? Mücadele et. Ve la şekke ennel murade bi kavlihi bil hikmeti. Şüphe yok ki ennel murade, maksat bi kavlihi, Allahu Teala'nın sözündeki bil hikmeti, o hikmetten maksat nedir? E yani el bil burhan, burhandır yani ha. Başka vel hücceti delildir yani ha. Burhan ve delildir. Fekânet davetu bil hücceti vel burhani, e, dolayısıyla olmuştur. Davetu davet bil hücceti vel burhani. Delil ve burhanla olan davet olmuştur. Ne olmuştur? Me'mura biha, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a emredilmiş olmuştur. Yani ona
Memur kılınmış.
burhan ve hüccetle, delille davet emredilmiştir.
Ve kavluhu ve cadilhum billeti hiye ahsen. Onlarla ne yap? En güzel şekilde mücadele et dedi ya ayette.
Mücadele. Evet.
Leysel muradu minhu el mücadelete bil furu'i. Buradaki maksat bu, yani e, bu mücadeleden maksat efendime söyleyeyim ne değildir? E, furu'la olan mücadele değildir.
Değil.
Oldu değil mi? Bundan maksat furu'la mücadele değildir.
Değil.
Yani furu, e, furu meselelerdeki mücadele değildir.
Değil.
Anlaşıldı değil mi? Yani önümüze şer'i meseleler, helaller, haramlar, bunlarla ilgili bir bu, bu meselelerle ilgili bir mücadele değildir.
Değil.
Adamlar bir kere onu inkar ediyorlar yani şeriatı inkar ediyorlar zaten. Tamam mı? لِأَنَّهُمْ يُنْكِرُونَ asla şeriat. Çünkü onlar şeriatın aslını inkar ediyorlar. E feteayyene, o zaman burada açık oldu, muayyen oldu ki ennel murade el mücadeletu fit tevhid ve nübüvvete. Buradaki mücadeleden murat nedir? Ee, el mücadeletu fit tevhid ve nübüvvete. Tevhid ve nübüvvetle ilgili mücadeledir. Önce onlara Allah'ın varlığını, birliğini ispatlayacaksın. Nübüvveti ispat edeceksin ki adam ne yapsın? Şeriatı kabul etsin.
Messi.
Tamam. Ve kâle Teala, Allah-u Teala buyuruyor. Ve minen nâsi men yücadilu fillâhi bi gayri ilmin. İnsanlardan öyleleri var ki men öyle ve minen nâsi insanlardan men öyleleri var ki yücadilu mücadele ediyor. Fillahi Allah hakkında bi gayri ilmin ilimsiz, cahilane ne yapıyor? Mücadele ediyor. Efendim, yufhemu minhu. Bundan da anlaşılıyor ki bu ayetten ennel cidale bil ilmi leyse bimedhumin. İlimli, ilim ile yapılan mücadele yani o ne değildir? Zemmedilir değildir. Kötülenen değildir.
Değil.
Kötülenmemiştir. Yani bilgiyle yapılan mücadele kötü, kötülenmemiştir.
Evet.
Bilgisizce yapılan mücadele kötülenmiştir. Bel huve memduhun, belki bilgiyle yapılan mücadele nedir? Methedilir, övülen bir e, özelliktir. Vallahu Teala ya'muruna, Allahu Teala bize emrediyor bin nazarı ve tedebbürü, efendime söyleyeyim, nazarı ve tedebbürü yani düşünceyi bize e, emrediyor.
Evet.
Ve tefekkürü, tefekkürü emrediyor. Fekale ve buyurdu ki kul de kulin zuru kulin zuru de ki e, bakın mâzâ fis semâvâti vel ardı, göklerde ve yerlerde ne var, neler var bir bakın. Bak unzuru diyor burada yani. Tamam.
Evet.
Evelem yanzuru fi melekutis semavati vel ardı. Evelem yanzuru. Onlar bakmazlar mı?
Evelem yanzuru, onlar bakmazlar mı? Fi melekutis semavati vel ardi, ee, semavat yani göklerin ve yerin hükümranlığına bakmazlar mı onlar? Ve zekere tefekkure fi ma'radil medhi, Allahu Teala tefekkürü zikretti fi ma'radil medhi, övgü makamında zikretti. Fekale ve buyurdu ki inne fi halkis semavati vel ardi, e, muhakkak ki göklerin ve yerin yaratılışında ve ihtilafil leyli ve nehari, e, gecenin ve gündüzün birbiri ardınca gidip gelişinde le ayatin li ulil elbab, akıl sahipleri için ne vardır?
Diller.
Deliller vardır. İnne fî zâlike le'ibreten li ulil elbab, muhakkak ki bunda vardır. Ne vardır? Le'ibreten, ibret vardır. Li ulil elbab, li ulil ebsar, değil mi?
Ebsar.
Li ulil ebsar.
Evet.
İnne fî zâlike le'ibreten li ulil ebsar. Muhakkak ki e, bunda vardır le'ibreten, ibret vardır. Li ulil ebsar, basiret sahipleri için ne vardır? İbretler vardır. Ve zemmel i'rada anil ayati, e, ve ayetlerden yüz çevirmeyi de ne yaptı Allah?
Zemmet.
Zemmetti. Delillerden yüz çevirmeyi zemmetti. Tamam.
Evet.
Evet. Ve keeyyim min ayetin, nice deliller vardır ki fis semavati vel ardı, göklerde ve yerlerde, yemurrun aleyha, böyle onlar o yanlarına uğrarlar ve hum anha muridun, yüz çevirip geçer giderler yani ha. Ondan. Tamam.
Evet.
Lehum kulubun la yufhimu la la yefkahune biha. Lehum kulubun, onlar için ne vardır? Kalpler vardır. Onların kalpleri vardır ama la yefkahune biha, onlar anlamazlar yani ha. Ve zemmallahu teala taklide, Allahu Teala taklidi zemmetti. Fekale buyurdu. Hikayeten anil kuffari, kafirlerden hikaye ederek e, inna inna yani kafirlerin o durumunu hikaye ederek yani. İnna vecedna âbâena, o kafirler dediler ki inna vecedna, biz bulduk âbâena, babalarımızı efendim söyleyeyim ala ümmetin, bir din üzerine ve inna ala âthârihim, biz de onların izleri üzereyiz. İzleri üzerine muhtedune tabi olucularız. Biz de onların izlerine tabi oluyoruz yani.
Ve kâle ve buyurdu. Bel nettebi'u, biz tabi oluruz. Ma elfeyna aleyhi âbâna. Ma o şey ki elfeyna e, aleyhi e, âbâna, babalarımızı üzerinde bulduğumuz şey üzerine, yol, yol üzerine yani.
Hı.
Babalarımızı hangi yol üzerine bulduysak onun üzerine ne yaparız? Biz tabi oluruz.
Hı.
Evet. Ve kullu zalik, işte bunların hepsi yedülle ala vücubun nazarı ve vel fikri, nazarın yani düşüncenin ve tefekkürün vacip olduğunu del, delalet ediyor, yani delil oluyor. Ve zem ve zemmü taklit ve taklidin zemmine, zemmedildiğini, kötüldüğünü, kötü olduğunu ne oluyor? Delil oluyor.
Değil.
Evet. Vel maksudu min hâze, tabi bundan maksat da nedir? Def'u inkâril haşeviyye. Def'u inkâril haşeviyye. Bu haşeviyenin e, inkarını def etmek için. Yani haşeviyeler inkarda bulunuyor. Ne üzerine inkarda bulunuyor bu haşeviye? Alâ men yeştegilu bi usulü'd-din. Usulü din ilmiyle meşgul olanlar ne yapıyor? Onlar inkar ediyor.
Değil.
İşte onların bu haşeviyenin bu inkarını def etmek e, değil mi? E, bundan maksat yani. Ma'enne usulü din, bununla beraber usulü din, yani bu kelam ilmi, leyse ille temessuku bihâdi delaili. Leyse değildir. İlladır nedir? Et temessuku bihâdi delaili. Bu delillere yapışmaktır yani. Ha.
Evet.
Ve def'a şübhâti anha, ve şüpheleri ondan ne yapmaktır? Defe etmektir.
Nefetmek.
Ve hiye hirfetül enbiyâil masumin. İşte bu da nedir? Masum enbiyaların, peygamberlerin hirfetidir, mesleğidir. Ve taklidu, taklit ise hirfetül küffâril mahzulin. O yüzüstü çalınmış, terk edilmiş, yüzüstü bırakılmış o küffarın hirfetidir, mesleğidir yani. Şerefu ilmi usulü din, usulü din ilminin şerefi. Burada kalıyoruz.
Esabukumullahu hayran kesira.
Nefa'akallah.